Nefis Yemek Tarifleri Mutfağından herkese merhabalar. Bugün sizlerle anne eli lezzetinde nefis bir cevizli ev baklavası tarifi paylaşacağım. Tek tek açmaya gerek kalmadan herkesin kolaylıkla yapabileceği tam ölçüsünde çok lezzetli bir baklava tarifi. Dilerseniz hemen yapılışına başlayalım. Öncelikle baklava hamuru için 3 tane yumurta, 1 su bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı süt, 1 yemek kaşığı sirke, yarım çay kaşığı tuz, 1 paket kabartma tozunu bir kaba alarak güzelce çırpalım. Toplamda kullanacağımız 5,5 su bardağı kadar unu yavaş yavaş ekleyerek hamuru yoğurmaya başlayalım. Un miktarı kullandığınız unun cinsine göre az çok farklılık gösterebilir, gerekirse ilave yapabilirsiniz. Hazırladığımız hamuru un serptiğimiz tezgahta şöyle bir toparladıktan sonra 30 eşit bezeye bölelim. Bunun için hamuru önce 3'e bölüp daha sonra her birini onar parçaya kesebilirsiniz. Hamur parçalarını tek tek toparlayarak beze haline getirelim. Daha sonra sırasıyla un serptiğimiz tezgahta açmaya başlayalım. Hafifçe unlayarak aşağı yukarı bir karış boyunda açmanız yeterli olacak. Şimdi açtığımız hamurları aralarına bolca nişasta serperek 10 kat üst üste dizelim. Böylelikle onar kattan oluşan toplamda 3 parça hamur hazırlamış olduk. Şimdi hamurlarımızı sırasıyla açmaya geçebiliriz. İlk onlu hamurumuzu alalım. Merdane ile tepsi boyutunda açmaya başlayalım. Hamuru açarken altta kalan katmanların da eşit büyümesi için bir iki defa çevirebilirsiniz. Yavaş yavaş yırtmadan dikkatli bir şekilde hamurumuzu genişletelim. Fırın tepsisi boyutuna geldiğinde hamurumuzu tepsiye yerleştirebiliriz. Ben şu anda 40 cm çapında bir tepsi kullanıyorum. Aşağı yukarı bu ölçülerde herhangi bir fırın tepsisini kullanabilirsiniz. İlk katmanı yerleştirdikten sonra üzerine bolca ceviz serpelim. Dilerseniz fındık veya fıstıkla da bu tarifi hazırlayabilirsiniz. Açtığımız ikinci katı da tepsiye yerleştirdikten sonra yine bol miktarda ceviz serpelim. Üçüncü katı açtıktan sonra en üstteki hamuru yavaş ve dikkatli bir şekilde sıyıralım. Gördüğünüz gibi birbirine yapışmadan gayet kolay ayrılıyor. Dilerseniz tüm katmanları bu şekilde tek tek ayırarak da tepsiye yerleştirebilirsiniz. Bu şekilde yaptığımızda tepsinin en üst katı çok daha muntazam ve güzel görünmüş olacak. Sıra geldi baklavamızı kesmeye. Kareler halinde de kesebilirsiniz ancak şu anda ben size çocukluğumdan beri annemin yaptığı şekilde kesmeyi göstermek istiyorum. Siz de benim yaptığım gibi baklava dilimleri şeklinde keserseniz görünüşüyle de göz dolduran nefis bir tatlı hazırlamış olursunuz. Kesim aşamasını şu anda videoda detaylı olarak gösteriyorum ancak fotoğraflarını da görmek isterseniz açıklamalara bu tarife ulaşabileceğiniz bağlantıyı ekliyor olacağım. O bağlantıya tıklayarak Nefis Yemek Tarifleri uygulamasında bu tarifi açabilir. Hem deneyenlerin yorum ve fotoğraflarına ulaşabilirsiniz hem de tarif detay fotoğraflarını da oradan görebilirsiniz.
Baklavamızı dilimledikten sonra erittiğimiz tereyağının yarısını üzerine gezdirelim. Burada küçük bir not, yağı erittikten sonra üzerinde oluşan köpükleri almayı unutmayın. Önceden 160 dereceye ısıttığımız fırında 30 dakika boyunca baklavaların üzeri hafif renk alıncaya kadar pişirelim. Ardından tepsiyi fırından alıp kalan eritilmiş tereyağını da üzerine gezdirelim. Tekrardan tatlıyı fırına sürerek en az 30 dakika daha pişmeye bırakalım. Sürenin sonunda fırından aldığımız sıcak tatlıya soğuk şerbeti gezdirelim. Tatlımız şerbetini çekinceye kadar en az 2 saat dinlendirelim. Şerbetini güzelce çeken kolay ev baklavamız artık servise hazır. Kat kat açılan hamuru, arasındaki bol cevizi ve tam kıvamında şerbetiyle nefis bir tatlı hazırlamış olduk. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Ev baklavasını servis etmeden önce üzerine Antep fıstığı serperek renklendirebilirsiniz. Herkesin rahatlıkla yapabileceğini düşündüğüm çok pratik bir tatlı tarifi, umarım beğenmişsinizdir. Tarifi beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Videoyu vakit ayırıp sonuna kadar izlediğiniz için özellikle teşekkürler.